Göz açanı, hə hakkımızı yerler.
Allah.
Suçumuz nədir soranda, siz türkmansız deyirlər.
Türkmensiz değiller. Güzel.
Suçsuz, günahsız yere bu millete kıyırlar.
Değiller.
Gene de hamd ederim. Türkman olduğum için, gözüm açıp dünyaya Türkman geldiğim için.
İçin. Geldiğim için. Güzel.
Dünyaya göz açanı, hə acı cefa gördüm.
Gördüm.
Ağa bəgiləri tuttum, nə üçün bu zulüm sordum.
Buldum.
Tariximiz anlattılar, el koyup başa durdum. Bir daha hamd eyledim. Türkman olduğum için, gözüm açıp dünyaya Türkman geldiğim için.
İçin. Türkmen geldim.
Dünyaya göz açanı herkes kıyır bize. Elbet karanlık gece bir gün varar gündüze.
Güzel.
Ben kurbanam bu dile, kurbanam ay yulduza. Her vakit hamd ederim. Türkman olduğum için, gözüm açıp dünyaya Türkman geldiğim için.
Ben olduğum için. Türkmen geldim.